Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görseline hem tadına bayılacağınız latte pasta tarifini paylaşacağım. Yapımına geçmeden önce bu güzelliğin sunumu ile birlikte son halini görmenizi istedim. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekledim. Fakat püf noktaları için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle oda sıcaklığında beklemiş olan 5 adet yumurtanın aklarını ve sarılarını ayıralım. 1,5 su bardağı toz şekerin yarısını yumurta aklarına, kalan yarısını da yumurta sarılarına ekleyelim. Yumurta aklarını bir tutam tuz ilavesiyle çırpmaya bırakalım. Diğer yandan ayırmış olduğumuz yumurta sarılarını ve şekeri el mikseriyle açık sarı bir hal alana kadar çırpalım. Yarım çay bardağı sıcağa yakın suya bir tatlı kaşığı granül kahve ekleyip karıştıralım. Bu karışımı yumurta sarılarına azar azar ilave ederek çırpmaya devam edelim. 1 su bardağı un, 1 çay bardağı nişasta, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı eleyip kenara alalım. Bakalım yumurta akları ne alemde. Güzel. Kar gibi beyaz olmuş. Şöyle ters çevirdiğimizde akmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi çırptığımız bu yumurta aklarını diğer karışıma azar azar ekleyerek yedirelim. Bu işlemi yaparken yumurta beyazlarını söndürmemeye dikkat edelim. Alttan yukarıya doğru yumuşak geçişler yaparak karıştıralım. Evet, aynen bu kıvamda olmalı. Şimdi artık eleyip kenara ayırdığımız un karışımını ekleyebiliriz. Yine azar azar spatula ile alttan yukarıya doğru homojen bir hal alana kadar karıştıralım.
Yağlı kağıt serdiğimiz borcama hazırladığımız karışımı dökelim. 175-180 derecede önceden ısıtılmış fırında pişirelim. İlk 20 dakika fırın kapağı hiç açılmamalı. 20 dakikanın sonunda kekin ortasına bir kürdan batırarak pişip pişmediğini kontrol edebiliriz. Kekimiz pişerken kremasını hazırlayalım. Uygun bir tencerenin içine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 tatlı kaşığı granül kahve, 1 su bardağı şeker ve 1 adet yumurtanın sarısını alalım. 1 paket sütü azar azar ekleyerek topak kalmayacak şekilde çırpalım. Hazırlamış olduğumuz karışımı pişirmek üzere ocağa alalım. Ocağın altını kapatınca 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Kıvamı muhallebiden biraz koyu olmalı. Bu arkadaş soğuduğu zaman üzerine bir paket kremayı kontrollü bir şekilde ekleyip çırpalım. Evet, son hali gördüğünüz gibi bu şekilde olmalı. Oldukça koyu kıvamlı. Kekimiz güzelce pişti. Soğumaya alalım. Soğuyan kekimizi bir bıçak yardımıyla kenarlarından ayıralım. Ters çevirip üzerindeki yağlı kağıdı dikkatlice çıkartalım. Kekimizi iki eşit parçaya kesip ilk katını tepsiye alalım. Uygun bir bardağa yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı süt, 1 tatlı kaşığı granül kahve, 1 tatlı kaşığı şeker ekleyip karıştıralım. Kekimizin ilk katını bu karışımın yarısıyla ıslatalım.
Hazırladığımız kremayı sıkma torbasına alalım. Yarısını ıslatmış olduğumuz kekin her tarafına eşit miktarda sıkalım. Sıkmış olduğumuz kremayı bir bıçak yardımıyla düzeltelim. Kekimizin ikinci katını üzerine kapatalım. Kalan krema ve kahve karışımı ile ilk kattaki işlemlerin aynısını uygulayalım. Dokusu daha ıslak bir pasta tercih ederseniz süt ve su miktarını biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Tabii kahve ve şeker miktarını da kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Evet. Şimdi pastamıza asıl lezzetini verecek olan aşamaya geldik. 2 paket beyaz çikolatamız var. Öncelikle uygun bir kabın içine 120 mililitre kadar kremayı alıp ısıtalım. Ben kremayı mikrodalgada ısıtacağım fakat siz dilerseniz benmari usulü ocakta da ısıtabilirsiniz. Kremamız ısınırken çikolatalarımızı parçalayalım. Parçaladığımız çikolataları sıcak krema ile buluşturup çikolatalar eriyip homojen bir hal alana kadar karıştıralım. Elde ettiğimiz ganajı bekletmeden pastanın üzerine dökelim. Hemen ardından bir paket bitter çikolatayı eritip pastanın üzerine uzun şeritler halinde sıkalım. Bir kürdan veya çöp şiş yardımı ile benim yaptığım gibi şekil verelim.
Şu haliyle bile nefis görünüyor. En son pastanın kenarlarını üzerine döktüğümüz beyaz çikolata ganajdan sürüp fındık kırığı ile süsleyelim. Görüntüsü kadar inanın tadı da enfes oldu. Mutlaka deneyin. Harika oldu. Kahvemden de bir yudum alayım. Bu arada gömleğime bulaşmış olan krema lekesi için özür diliyorum. Yeni tariflerle tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.